Bismillahirrahmanirrahim. Avrupa'nın farklı şehirlerinde yaşayan mümin kardeşlerim, muvahhid, mücahid, delikanlılar, hanım kızlar, hepinizi Allah'ın rahmeti, lütfu ve ihsanı kuşatsın diye selamlıyorum. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Can kardeşlerim, Avrupa'da yaşayan Müslüman insanlar diye görmüyorum sizi ben. Ne görüyorum biliyor musunuz? Ne görmek istiyorum biliyor musunuz? Hristiyanlığın haçlı ruhunun topraklarında ümmeti Muhammed'in gözcüleri, ümmeti Muhammed'in emanetçileri o topraklarda dinimizin, şeriatımızın bekçileri olarak görüyorum sizi. Siz sabah namazına kalktığınızda biz burada ezansız topraklarda bile namaz kılan gençlerimiz diye övünüyoruz. Peygamberiniz sallallahu aleyhi ve sellem sizinle övünüyor, sizi bağrına basıyor her sabah namazına kalktığınızda. Almanya sokaklarında iffetiyle, tesettürüyle dolaşan kızlarım benim. Müslüman kızlar diye geçiştirilemez. Muhammed aleyhisselamın iffet ve şeref anlayışını küfrün toprağında da ayakta tutan mücahide kız olarak görülür. Allah korkusunu Allah beni haramlarıyla tehdit eder cehenneme koyar diye kalbinde incelik bulunan, o hassasiyeti kaybetmeyen delikanlıları Müslüman Türk çocukları olarak görmüyorum ben. Küfrün ortasında bile, cehennemin ortasında bile yanmadan durabilen mücahit delikanlar olarak görüyorum. Siz Allah ve peygamberi düşündüğünüz sürece, siz şeriat hassasiyeti gösterdiğiniz sürece, benim İstanbul'daki konumumdan daha değerlisiniz. Ezan seslerinin çepeçevre kuşattığı, onlarca ezanın aynı anda okunduğu bir şehirde yaşayan, Müslüman birisiyle, ezana hasret birisini, aynı tutar mı Allah? Ne zannediyorsunuz? Kıymetinizi bilin gençler. Genç kızlar, kıymetinizi bilin. Kıymetinizi bilin. Allah'ın size verdiği kıymeti düşürmeyin. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin hasretini sakın söndürmeyesiniz. Kur'an'ımızın sesini sakın kısmayasınız. O hayat sizin için Cennete gideceğiniz umutlu bir hayattır. Siz Avrupa'da, Amerika'da, Avustralya'da nerede olursanız olun Allah'ın kullarısınız. Muhammed Aleyhisselam'ın ümmetisiniz. Muhammed Aleyhisselatu vesselam efendimiz Medine'de ama siz Frankfurt'tan, Viyana'dan, Zürih'ten ona bağlanıyorsunuz. Ne mutlu size ki küfrün ortasında bile erimediniz. Ne mutlu size ki şirkin hükümran olduğu, Hristiyanlığın bile ezilip gittiği Hristiyanlık topraklarında Allah, Muhammed Aleyhisselam, Kur'an, sünnet ve şeriat biliyorsunuz. Hatalarınıza rağmen, yanılmışlıklarınıza rağmen, düşüp bacalamanıza rağmen, hala bu şuuru taşıyorsunuz. Sizi tebrik ediyorum. Alnınızdan öpüyorum. Bağıma basıyorum. Ümmetimin delikanlıları, ümmetimin kızları olarak sizinle şeref duyuyorum. Kendi topraklarımızda bile tabiz üstüne tabiz veren kitlelere rağmen, her haramın serbest olduğu devlet koruması altında olduğu yerlerde bile şuurlu mümin, muahid mücahit ve mücahideler olarak dolaşan genç kızlar, başıma taçsınız ta siz. Sizin varlığınız ümmetim için umuttur, şeriatım için umuttur. Ben size yılbaşında Noel kutlamayın der miyim zannediyorsunuz? Bunu söylemeyi, Noel'e kutlamayın, Noel sahtedir diye size hitap etmeyi saygısızlık kabul ederim saygısızlık kabul ederim. Çünkü siz Muhammed aleyhissalatu vesselamın gençlerisiniz. Sizin küfre verilebilecek bir taviziniz yoktur. Sizi başımın üstünde tutarım, gözümde sürme yaparım, kıyamet günü de elinize tutunur, eteklerinize tutunur, sizin şefaatinizde Allah'ın izniyle cennete girerim diye umut bağlarım. Sizi Allah'a emanet ederim. Allah sizinle olsun. Rahmeti üzerinizden eksik olmasın. Mağfireti sizi kuşatsın derim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.